Yıkadım sevgilerimi ve baktı tozum alınmamış dünyaya. Baktım az insanlık, az aşklar, az ıslaklık, az yağmurlarda. Baktım az emek, az umut, az uykuları. Herkes yıkanırken düşlerinde serin kırıntılarla. Baktım ve bakın dedim. Bakın, deniz suyuyla tuzu, aşkla acıyı, cüretle korkuyu katıştıran ve bir korkağı bile kendiyle vuruşturan hayata bakın. Bakınca bir alev bile değildiniz hamuru besleyen o fırınlarda. Aslında beraber öldünüz o bulvarlarda. Her sabah tonlarca atıktınız belediye kamyonlarında. Doğrulunca herkessiniz, yıkılınca hiç kimse. Azar azar öpüştünüz, azar azar güldünüz, azar azar sonra mezarlıklarda. Protez dişler gibi yakışmadınız girdiğiniz ağızlara. Ne işitileceklere kulak, ne öpüleceklere dudak, ne de su olmadınız kuruyan ırmaklara. İskemle bile olmadınız öyle yorgun oturacaklara. Üye olsanız ne çıkar derneklere, memur olsanız ne çıkar devletlere, okur olsanız ne çıkar şiirlere. Evet, okur olsanız ne çıkar şiirlere.